Merhaba arkadaşlar, YouTube'da ek gelir nasıl kazanılır? Şimdi süper teşekkür YouTube tarafından çıkarmıştır ve süper teşekkürü etkileşmek için para aktif bölümüne geçiyoruz ve bu tarafa geliyoruz ve buna basıyoruz. Süper teşekkür böyle açılıyoruz. Süper teşekkür diye açtık. Ve bunun faydaları nelerdir? Şimdi YouTube'un bir videoya giriyorsunuz. Bakıyorsun bu burada süper teşekkür burada. Birisi sana desteklemek için bunu basıyorsa, buna katılıyorsa sana para yardım etmiş olur. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olun. Desteklerinizi bekliyorum. Sağlıkla kalın.